1976 yılında kurulan firmamız Mesa Metal'in büyüyen iş hacmi ve endüstriyel yatırımlarımızla 2004 yılında faaliyete geçen Mebosa'da raylı sistemler, havacılık, savunma sanayi, medikal ve inşaat sektörlerinde metal işleme hizmetleri sunuyoruz. Bünyemizde Mebosa markası ile inşaat sektöründe sunduğumuz ürünlerin yanı sıra çeşitli metal işleme ve metal boyama işlemlerini de gerçekleştiriyoruz. Müşterilerimizin ihtiyaç ve isteklerine uygun yapılan projelerde ham maddeden boyalı bitmiş ürüne kadar geniş üretim ağımız ile müşterilerimize profesyonel çözümler sağlıyoruz. Geniş kapsamlı proses hatlarımızda her sektöre uygun CNC kesim, CNC büküm, hidrolik ve eksantrik pres, punta kaynak, gazaltı kaynak, TIG kaynağı, kalibre zımpara işlemlerini gerçekleştirirken metale şekil veren diğer ara prosesleri de profesyonel ekibimizle birlikte gerçekleştiriyoruz. Şekillendirdiğimiz metallerin boyama işlemlerinde ise korozyon ve pas dayanımı konusunda güvenilirliği ve kalitesi kanıtlanmış olan trikatyon çinko fosfat, sarı kromat, yeşil kromat boyama öncesi uyguladığımız yüzey hazırlama proseslerimizdendir. Ürününüze uygun olan yüzey kaplama işlemlerinin ardından yaş boyama veya elektrostatik toz boyama uygulamaları ile sizlere esnek çözümler sağlıyoruz. Kalite bilincimizin nişanı olan ISO 9001 belgemizi 2004 yılından bu yana sürekli gelişme ilkesiyle ve üretimin tüm aşamalarında kalite sisteminin etkin bir şekilde uygulanmasını sağlayarak devam ettiriyoruz. Mebosa olarak raylı sistemler sektöründe EN 3834-2 sertifikalarımız ile araç komponentleri üretimi yapıyor ve sektörün lider firmalarına hizmet sunuyoruz. Yerli ve uluslararası projelerle de Mebosa imzasını birçok ülkeye taşıyoruz. Edindiğimiz sektörel deneyimler ve kazandığımız uluslararası bakış açısını uçak sanayinde geliştirerek ürettiğimiz kabin içi parçalarla dünya standartlarında üretim yapan bir Türk firması olmanın sorumluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz. Yerli savunma sanayinde ise kaydedilen büyük atılımlarla birlikte bilgi ve deneyimimizi sektöre aktarma amacıyla çıktığımız yolda milli projelerde emin adımlarla ilerliyoruz. Medikal teknolojinin insan sağlığındaki öneminin her geçen gün artması ile gelişen tıbbi cihazlar sektöründe ihtiyaç duyulan hassas ve güvenilir çözümleri üretiyoruz. Bugün Mebosa, İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde toplam 3000 metrekare kapalı alanda 46 yıllık bilgi birikimi, mühendis ve endüstriyel tasarımcılardan oluşan uzman kadrosu, 3 boyutlu programlar aracılığı ile müşteri odaklı ürün geliştirme kabiliyeti, imal usullerinde gelişen teknoloji uygulaması, sürekli geliştirdiği CNC makine parkuru, sertifikalı ve konusunda uzman ekibiyle yassı mamul kesim, büküm ve kaynak işleri konusunda yüksek kalitede ürün ve hizmet sunabilen bir firma olarak büyümeye devam etmektedir. Unutmayın, bilgi ve deneyimin buluştuğu yerdesiniz.